Bir de abicim şöyle ağız tadıyla lüküs bir meyhanede kafayı çektim mi tamam. İşte bu da bizim meyhane. İşte bu da mezelerimiz. Şş, garson! Hey garson! Al şu mangırı, biraz patates tava getir. Hadi bakayım aslan. Adamını bulamadım mı arkadaş? Pazar günün işte böyle geçer. Kenefin üzerinde oturursun, çekersin kafayı. Oğlum Hüsnü, yarın pazartesi. Ver elini fabrika.
Bu fabrikada işlerin adam akıllı laçka olduğunu sana söylememe lüzum var mı bilmem.
Hepsi düzelecek beyefendi.
Beyefendi, beyefendi! Dal kavukluk yapacağına işçilere ve işe hakim ol.
Olacağım beyefendi, olacağım.
Buradan atılırsan aç kalırsın. İlkokul diploman bile yok.
Sayenizde beyefendi.
Kes be! O da mı benim sayemde? Patrona yalan söylemekten bıktım. Ya fabrikayı bir disipline sokarsın ya da çeker gidersin.
Tabii beyefendi.
Üretim adam akıllı düştü. Osman Bey buraya bir müdür ve bir de ikinci müdür almak için bize sormaz. İkimizi de kapıya koyarsa ananı belletirim senin, anladın mı?
Evet, anladım beyefendi.
Sert tedbirler alacaksın. İşi kaytaranın gözünün yaşına bakmadan yövmiyesini kes. Fabrika içinde erkek ve kadın işçilerden kırıştıran olursa rapor edeceksin.
Edeceğim beyefendi.
Sonra o açıktan aldığımız komisyondan da bir haber çıkmadı. Herifi sıkıştır.
Hı hı.
Burada bazı işler çevirip ayda senin de cebine bir binlik attığımızı da unutma.
Daima izinizdeyim, kulunuzum, kölenizim beyefendi.
Biraz daha kurnaz olursak ikimiz böyle bir fabrika dikebiliriz. Bozuk mal diye depoya attığımız malları el altından satacağız.
Anlıyorum beyefendi.
Acele yok, daha vakit var.
Çok kurnazsınız.
Ha, bu ikimizin arasında. Osman'a ne zaman kazığı atacağımı ben bilirim. Yalnız sen bir hıyarlık edip işi bok etme, anladın mı?
Anladım beyefendi.
Hadi hadi şimdi git bakalım iş başına, uyumak yok.
Yok beyefendi. Allah ömürler versin. İyi günler beyefendiciğim.
Aa! Sen de hep ayağımın altında dolaşıyorsun ya.
Ne yaptın be?
Arka arka kapıdan çıkılır mı müdür bey?
Salak herif, aptal!
Aynen iade ederim.
Seni paralarım vallahi!
Ha.
Bu beceriksizi ne diye tutuyorsunuz beyefendi? Derhal kovun!
Ya Melih Bey beni katiyen kovamaz.
Nedenmiş o?
Çünkü hem ona kimse bu kadar güzel çay yapamaz, hem de benim ileride çok yükseleceğimi biliyor.
<laughs> Sen şamar oğlanısın ve hayatın müddetince de öyle kalacaksın. Salak!
Aynen iade ederim.
Haddini bil yoksa...
Evet, uzatma sen de canım. Hadi işinin başına.
Dua et, dua et!
Şef olmuş ama adam olamamış hıyara.
Böyle konuşmanı beğenmedim. Ne de olsa büyüğün. Sen de biraz dikkatli olsana. Sana karşı olan sempatimi istismar etme.
Ben hiç öyle şey yapmam. Kendisi gelip hep bana tosluyor.
Burada getir götür işini yapıyorsun. Haddini bil. Öyle her şeye karışma yoksa külahları değişiriz.
Peki beyefendi, ama ben ne zaman ustabaşı olacağım? Herkese sigara almaktan, çay kahve taşımaktan, paspas yapmaktan bıktım.
Seni deniyorum. Yakında çok önemli bir duruma geçebilirsin. Aferin. Hep böyle devam et. Hadi şimdi git ve süpürgeyi kap. Hadi bakalım. Hı? Gene ne var?
Bir haftaya kadar ustabaşı